Kuşadası Belediyesi Televizyonu Bugün Buradayız ekranlarından herkese merhaba. Belediye ekiplerinin kent genelinde çalışmalarını ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Bugünkü ilk noktamız Türkmen Mahallesi Sinaiye Parkı. Burada Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri park içerisinde çim biçme işlemlerini gerçekleştiriyor. Şimdiki noktamız Yavansu Mahallesi Kipa Kavşağı. Burada Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri yağan yağmurlarda taşkınları önlemek için kanal çalışmalarını sürdürüyor. Bugünkü son noktamız Park ve Bahçeler Müdürlüğü şantiyesi. Burada ekipler kent genelinde budamasını yaptığı ağaçların parçalama işlemlerini gerçekleştirerek ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırmak için hazırlıklarını yapıyor. Kuşadası Belediyesi ekipleri elli yedi farklı noktada çalışmalarını sürdürürken bizler de size Park ve Bahçeler Müdürlüğü şantiyesinden veda ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Herkese mutlu hafta sonları.